Ekonomi Caddesi'nden merhaba. Enflasyon belası ile savaşa devam ettiğimiz ve 2021 sonbahar aylarından itibaren uygulanan yanlış ekonomi politikalarıyla zenginin daha zengin, fakirin daha fakir olduğu bir dönemde ekonomi haberlerini size aktarmaya çalışacağım. Kamu otoritesinin enflasyonla mücadelede sebepleri yerine sonuçları ile mücadelemsi yöntemi seçtiği için maalesef başarı şansımız az olduğu gibi vadede her geçen gün uzuyor, uzuyor ve uzamaya da devam edecek gibi görünüyor. İşte bulunduğumuz noktada haberlerde neler var, ekonomide rakamlar neyi gösteriyor ve geçen hafta bunlarla ilgili hangi başlıklar gündemde kaldı? Bunları birlikte inceleyelim. Ben size aktarayım. Siz de bildiğinizi bana söyleyin, bilmediğinizi öğrenmiş olun. İzleyin, katılın, abone olun ve haftalık özet ekonomi haberlerini kaçırmayın. Bu arada dostlarınızla paylaşmayı da unutmayın. Haydi başlayalım. Tabii ilk önce Amerika Birleşik Devletleri'ne bakmasak olmaz. Bakalım Fed neler söylemiş geçtiğimiz haftada. Evet, Fed yetkilileri politika yapıcıların enflasyonun azaldığına dair daha fazla kanıt beklemesi nedeniyle Merkez Bankası'nın borçlanma maliyetlerini daha uzun süre yüksek tutması gerektiğini söyleyerek faiz oranlarını düşürmek için acele etmediklerini öne sürmüş. Neredeyse bazı medya organlarında Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın da faiz indirimi konusu görüşülmeye başlamakla birlikte size her defasında aktardığım haberlerde görüyorsunuz Fed hiç de acele etmiyor. Oysa hem enflasyonu çok düşük, bizimle kıyaslanamayacak pozisyonda, hem de hedefe çok yakınlar. Yine de sistemin oturmasını bekliyorlar anlaşıldığı kadarıyla. Hemen Türkiye'den haberlere geçelim. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan imzasıyla yayımlanan genelgede kamu kaynaklarının maksadına uygun azami tasarruf prensiplerine riayet edilerek kullanılması her kamu kurum ve kuruluşu ile görevlisi için bir görev ve aynı zamanda bir mecburiyet olduğu belirtildi. Bu anlayışla kamu kurum ve kuruluşların harcamalarında tasarruf sağlanması, bürokratik işlemlerin azaltılması ve kamu kaynaklarının etkili ekonomik ve verimli kullanıma ilişkin tedbirlerin alınması gerekli görüldüğü ifade edildi. Buna göre tedbirlerin uygulanması hassasiyetle takip edilecek, denetlenecek, raporlanacak ve aykırı hareket edenler hakkında gerekli yaptırımlar uygulanacak denildi. Zaten geçen hafta siz de bütün haberlerde, köşelerde görmüşsünüzdür nelerde tasarruf yapılacağına dair. Milletin gözüne çok girdiği için sanırım araçlar çok gündemde oldu ama araçların bugün kamuda araçların tamamının satılması halinde bile yapılan bir hesaplamaya göre tasarruf miktarı 6 milyar Türk lirasını geçmiyor. Oysa bizim bütçedeki açık rakamımız bunun çok çok üzerinde bir rakam. Yine hesaplamalara göre bu tasarruf tedbirleri olarak açıklanan büyüklüğün kamuca söylenmemesine rağmen yaklaşık 100 milyar Türk lirasını bulabileceği söylendi. Bu rakamın da hala bütçe açığının uzağında olduğunu da söylemek gerekir. Esas dokunulacak noktalar hani hep gazeteci dünyasında geçmediğimiz köprü, kullanmadığımız yol, gitmediğimiz hastane, kullanmadığımız havaalanı gibi başlıklar vardır ya, işte esas dokunulması gereken yerlerden birisi bu olmakla birlikte bir de toplanan vergilerin yanı sıra affedilen milyarlarca liralık vergilerin gündeme alınmasını toplumun geniş kesimlerinin beklentisi olduğunu söyleyelim. Geçelim diğer haberimize. Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mehmet Fatih Kacır Bloomberg HT'ye yaptığı açıklamada Çinli iki elektrik araç üreticisi olan BYD ve Chery'nin Türkiye'de yatırım yapmaları için görüşmelerin son safhasına geldiğini söylemiş. Hadi hayırlısı bakalım, göreceğiz. Ne yatırımlar Türkiye'ye geliyor gibi oldu da geri kaçtı. Avrupa'nın bazı ülkelerine, Afrika'nın bazı ülkelerine gitti. Bunları tarihten biliyoruz hepimiz. Devam edelim. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası verilerine göre kısa vadeli dış borç stoku Mart sonu itibariyle 2023 yıl sonuna göre %0,1 artışla 175,4 milyar lira oldu. Bu dönemde bankalar kaynaklı kısa vadeli dış borç stoku da %4,1 oranında artarak 71,2 milyar dolar olurken diğer sektörlerin kısa vadeli dış borç stoku da %3,7 oranında azalarak 58,2 milyar dolar düzeyinde gerçekleşti deniyor. Mart sonu itibariyle orijinal vadesine bakılmaksızın vadesine bir yıl ve daha az kalmış dış borç verisi kullanılarak hesaplanan kalan vadeye göre kısa vadeli dış borç stoku ise 232 milyar dolar olarak gerçekleşti deniyor. Ben de şimdi ekrana kısa vadeli dış borç stokunun 232 milyar dolara çıkışının serüvenini 2017'den itibaren Bloomberg HT'den almış olduğum grafikle yansıtıyorum. Piyasa katılımcılarının enflasyon beklentisindeki düşüş Mayıs ayında da devam etti. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın piyasa katılımcıları anketinin Mayıs ayı sonuçlarına göre piyasa katılımcılarının 12 ay sonrasına ilişkin enflasyon beklentisi %33,21 olarak kaydedildi diyor. Ben de diyorum ki peki 2024 yılının ilk 4 ayında fiyat artış oranı %18,72 ise Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın yıl sonu hedefi de %38 malum. Peki kalan 8 ay için %19,28 oluyor ki bu da aylık ortalama %2,41'e denk geliyor. Acaba bu hedef doğru mu diye düşündürücü olmuyor da diyemem. Elbette piyasanın genel fiyat artışı değil de TÜİK ayarlaması ile belki %38'i de göreceğiz gibi duruyor gerçeği yansıtmasa da. Evet, köprü ve otoyollara yapılan zamlardan hepimiz haberdarız. Merkez Bankası geçen hafta yıl sonu enflasyon hedefini %38 olarak açıklamıştı. Hükümetten de zamları bu hedefe göre yapmasını istemişti. Ancak hükümet 4,5 ayda otoyol ve köprülere %182, tekrar ediyorum %182'ye varan oranlarda zam yaptı. Köprü ve otoyol ücretlerine yapılan bu zamla ilgili Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek ise dedi ki artışların yıllık enflasyona sınırlı şekilde etkisi olacak. Bu etkinin de %0,05 puan gibi olacağını söyledi. Tabii bu da kim inanır? Kimin inanacağını herkes biliyor diyelim ve bu acı esprinin ardından en azından Akdeniz'den gelen meyve sebze nakliyesinin bu zamlardan nasıl etkileneceğini ve enflasyona gerçekten %0,05 mi yoksa yaşayarak göreceğimiz oranlarda mı etki edecek diye bir parantezde açmış kapamış olalım. Haliç Kongre Merkezi'nde sürdürülebilir tarım ve tarımda markalaşma temasıyla Ziraat Bankası Tarım Ekosistemi Buluşması programında Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan bir konuşma yaptı ve dedi ki tarım kredilerinin tutarı 480 milyarı aştı. Gayemiz insanları doğdukları yerde doğar hale getirmek. Bu kadar köyden kente göç olduktan sonra bu cümlenin de ne kadar anlamlı olduğunu söylemek gerekir sanırım. 5 milyar lira ivme desteği sağlanacağı ve 7 bin projeyi ve hak sahiplerini bugünden itibaren Tarım ve Orman Bakanlığı'nın da açıklama yapacağı söylendi. Gelelim en önemli yatırım araçlarımızdan birisi olan konut fiyatlarındaki duruma. Evet, konut fiyatlarındaki artış uzun süre ilk kez Şubat ayında yıllık enflasyonun gerisine düşerek reel kayba dönerken bu kaybın Mart ayında daha da derinleştiği de izlendi. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası tarafından açıklanan konut fiyat endeksine göre Türkiye genelinde konut fiyatları Mart ayında bir önceki yılın aynı dönemine göre %51,99 arttı. Aylık artış da %1,21 olarak kaydedildi. Aynı dönemde yıllık enflasyon ise %68,50 olarak gerçekleşmişti hatırlarsanız. Böylelikle konut fiyat artışıyla yıllık enflasyon arasındaki makas da 16,50 puana çıktı. Mart ayı ile birlikte Türkiye genelinde konut fiyatları metrekare başına Ortalama 31.884 Türk lirasına yükseldi. Bu tabii çok genel bir ortalama. Üç büyük il kapsamında bakıldığında ise İstanbul'da fiyat artış hızının yavaşladığı, bununla birlikte Ankara'da da yükseldiği görülüyor. İstanbul'da konut fiyatları Mart ayında yıllık olarak %40,4 arttı. İstanbul'da metrekare fiyatı 46.012 Türk lirası oldu. Ankara'da ise fiyatlar yıllık bazda %63,9 artarak 25.038 Türk lirasına yükseldi. Diğer büyük il olan İzmir'de ise artış %49,5 oldu. İzmir'de Mart ayı itibariyle ortalama metrekare fiyatı da 36.726 Türk lirası olarak kaydedildi. Ben yine ekrana bu rakamları söylerken grafiklerle birlikte aktarıyorum. Geçen haftanın ekonomi haberleri özet hali bu kadardı diyebiliriz. Haftalık ekonomi haberlerinin en önemlilerini derleyip sunduğum programın grafiklerini de her zaman olduğu gibi Bloomberg HT'nin grafiklerinden faydalanarak yapıyorum. Bir sonraki Ekonomi Caddesi'nde görüşünceye dek sağlıkla kalın, esen kalın. Abone olmayı, beğenmeyi, soru ve önerilerinizle katkıda bulunmayı lütfen unutmayın. Hoşça kalın, görüşmek üzere.